Forma kavgaları, ateş oyunları ve hayat kadınları. Mario Balotelli. Inter, Milan, Manchester City, Liverpool. Mario Balotelli dev kulüplerin neredeyse tamamını gezdiği kariyeri boyunca skandallardan asla uzak duramadı. Yeni sezonda Adana Demirspor'un formasını giyecek olan 30 yaşındaki oyuncunun forma kavgaları, ateş oyunları ve hayat kadınlarıyla dolu kariyerine bir göz atalım. Olağanüstü yeteneğine rağmen kayıp yıldızlar listesine adını yazdıran Balotelli, geçmişte Jose Mourinho, Roberto Mancini, Wayne Rooney ve daha birçok isimle ters düştü. Balotelli'nin vukuatları ilk olarak gençlik yıllarında Jose Mourinho yönetimindeki Inter'de duyuldu. Portekizli teknik adamla sık sık takışan Mario, bir maçın devre arasında aldığı uyarıya rağmen kırmızı kartı görünce ipini çekmişti. Balotelli, Manchester City'ye transfer olduğu dönem Audi R8'ini parçalayarak gündeme bomba gibi düştü. O günlerde cebinde neden 5000 sterlinle dolaştığı sorusuna ise çünkü para bende cevabını verdi. Manchester City'de oynadığı dönem bir Avrupa Ligi maçı öncesi sahasında ısınan Balotelli, üzerindeki ısınma formasını çıkarıp yere attı. Bir antrenör koşarak yanına gelip formayı tekrar giydirmek istese de faydalı olamadı. 2010 yılında en iyi genç oyuncu ödülünü kazanan Balotelli yine küstah bir açıklamaya imzasını attı. Ödül için yarıştığı Arsenal'lı orta saha Jack Wilshere ile ilgili sorulara adı neydi? Will? Hayır, onu tanımıyorum. Belki gelecek sefer ona ödülümü gösterebilirim, dedi. Ekim 2011'deki Manchester derbisi öncesi İtalyan yıldız banyosunda çıkardığı yangın nedeniyle yine gündemdeydi. Bu hareketi nedeniyle yoğun eleştiri alırken City'nin United'ı tarihi hezimete uğrattığı maçta attığı gol sonrası formasının altındaki "Neden hep ben" yazılı tişörtü gösterdi. Los Angeles Galaxy ile oynanan sezon öncesi hazırlık maçında ceza alanı içinde lakayt bir topuk hareketi yaparak takım arkadaşı Edin Dzeko'nun tepkisini çekti. Roberto Mancini hemen Balotelli'yi oyundan alırken İtalyan yıldız sağ kenarında ufak çaplı bir sinir krizi geçirdi. Bardağı taşıran Mario Balotelli sonunda teknik direktör Roberto Mancini ile yumruk yumruğa kavgaya tutuştu. 2011'de Rooney, Jenny Thompson isimli hayat kadınıyla basılarak İngiltere'nin gündemine oturmuştu. Bir mekanda Bayan Thompson'la karşılaşan Balotelli, restoranın ortasında "Rooney, Rooney" tezahüratı yapmaya başladı. Kaderin bir cilvesi olacak ki Balotelli daha sonra kız arkadaşını Jenny Thompson'la aldattı.
Liverpool'a transferi öncesi Milan'dayken sosyal medya üzerinden paylaştığı fotoğraf büyük tepki topladı. Kameralara silah doğrultan Balotelli, fotoğrafın altına ise "Benden nefret edenlere kocaman bir öpücük" mesajını ekledi. İnişli çıkışlı futbol kariyeriyle gündemden asla düşmeyen Mario Balotelli, son dönemde Serie B ekibi Monza'da top koşturuyordu. Bakalım Balotelli, Süper Lig'in yeni takımı Adana Demirspor formasıyla nasıl bir form sergileyecek? Hangi skandallara imza atacak? Heyecanla bekliyoruz.